Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün sizlerle oyuncak açacağız. Bunlar hangi oyuncaklar?
Kedi Barbie oyuncakları.
Evet. Bir arkadaşımız bunu önden açmış. Biz siz açalım mı?
Açılmaz.
E niye açtın?
Ben yanlışlıkla açmışım.
<laughs> Hadi o zaman sizlerle beraber kalan kısmını açalım bu kedi oyuncağın. Açıyoruz.
Ay topu gitti.
Aa, verir misin onu ablacığım?
Tamam.
Teşekkürler cicim.
Dur ben şöyle koyayım oraya.
İlk önce kedimizin bir tane oyuncağı çıktı. Minik bir tane. Ee, ne deniyordu adına unuttum. <laughs>
Yeni, yeni, ben söyleyemiyorum.
Minik bir tane kedimiz çıktı.
Aa, çok tatlı.
Miau. Bir tane de onun yanında kedimiz için sepet çıktı.
Kediye bakabilir miyim bir dakikalığına?
Tabii ablacığım, buyur bakalım tatlım. Onun yanında bir tane de ne hayvanımız var bizim?
Köpek.
Evet, köpüşkemiz var. Açıyoruz onu da. Hadi açalım. Güzelce. Ay bakın ilk önce ne var burada, minik bir köpeğimiz için kemik var.
Evet.
Burada da havlayan bir köpeğimiz var. Havla bakayım.
Hav hav.
<laughs> Burada da onun sepeti var. Arkadaşlar köpek sanki daha akıllıymış gibi durmuyor mu? Yani daha böyle e, yetişkinmiş gibi duruyor değil mi? Bence öyle.
Evet. Bence de.
Bir tane köpeğimizin sepet çıktı. Kedimizle Yuyuma.
Bu arada arkadaşlar.
Bu kediyle köpek sizce anlaşabilir mi?
Hayır. Bu arada arkadaşlar siz kediyi mi seviyorsunuz köpeği mi?
<laughs> Evet arkadaşlar, doğru bir şey sordu. Siz kediyi mi seviyorsunuz, köpeği mi? Cevaplayın. Oo, ikisi de çok tatlı değil mi?
Evet.
Ben tercihen kedi severim arkadaşlar. Bana daha hoş gelirler ama sizin kararınızı görmek istiyorum. Görüşürüz.
Bay bay.